Yaklaşık yüz yılda bir meydana geliyor. Bunu güneşin manyetik alanında yaşanan bir kısa devre gibi düşünebilirsiniz. Birçok etkisi var ancak en çok dikkat çekeni elektronik cihazlarda muhtemel arıza ve internet kesintisi. Z kuşağının tüyleri diken diken olmuştur muhtemelen bunu söyleyince. Ee, işte olasılıklar ve sokaktaki yankıları.
Güneşte hayli etkili patlamalar olabilir.
Şaşırmadım.
Bayağı felaket yani.
Kum fırtınası, toz fırtınası derken şimdi ise güneş fırtınası kapıda. Peki ama güneş fırtınası bize ne mi yapacak? Size kötü bir haber. Uzun süre internetsiz kalacağız.
İsyan çıkartırım.
İnternetsiz ne yaparız bilmiyorum.
Bittiğimiz gün yani.
Benim güneş alerjim var zaten.
İnternet sistemleri kesintiye uğrar, elektriksiz kalırız, haliyle soğukta kalabiliriz.
Mum ışığında hikaye anlatırız birbirimize.
Yani kıskandırılamayacak.
Aynen, evet doğru söylüyorsunuz.
Haber de olmayacak.
Evet.
Bizden bilgi de alamayacağız.
Belki biz de haber yapamayacağız.
E o zaman ne olacak? Nereden haber alacağız?
yüz yılda bir gerçekleşiyor ve artık yakın zamanda güneş fırtınası bekliyoruz.
Her an olabilir, her an olabilir.
Güneşte bir patlama oluyor ve bundan yayılan enerji veya herhangi bir şey dünyanın uydu sistemini bozduğu için internet kesintisi ve teknolojik aletlerde bozulma meydana gelebiliyor.
İnternet yoksa bir şekilde e, halledilir de telefon olmayınca çok sıkıntı olur yani.
Kimine göre kısa bir zamanda olsa telefonsuz olmak, internetsiz yaşamak sıkıntı olmasa da bu durum Z kuşağını sıkıntıya sokacak gibi görünüyor.
Ne yapacağız biz o zaman şimdi?
Adana'ya gideceğiz, güneşe sıkacağız. <laughs>
Peki ama güneş fırtınası olduğunda ne olacak? Elbette ki üstümüze güneş ışınları düşmeyecek ama havanın sıcaklığı iyiden iyiye artacak.
Buz bulutu gibi bir şey mi? Etraf görünmüyor falan.
<laughs> Belki de daha önce hiç bu kadar sıcaklamış olmayacağız. Ama beraberinde ise yağışlar gelecek.
Öldük yani.
Evet.
İnşallah çıkmaz öyle bir şey.